Kızımı her şeyi bildiğimi sanıyordum, ta ki ortadan kaybolup, kimsenin beklemediği bir bebekle geri dönene kadar. Merhaba. Senden sadece bir an için hayal etmeni istiyorum. Eve geliyorsun ve kızının olmadığını fark ediyorsun. Telefonlar açılmıyor, kimse nerede olduğunu bilmiyor. Saatler geçiyor, günler. Üç gün. Bitmeyen bir kabus gibi. Ama bugün sana anlatacağım şey, hayatımda asla yaşayacağımı düşünmediğim bir şey ve aslında bana birçok şeyi düşündürdü, hayatın bir anda nasıl değişebileceğini ve bazen ne olduğunu tam olarak anlayamadığımızı. Sonuna kadar benimle kalırsan, bu hikayeyi tüm detaylarıyla paylaşacağım ve sonunda senden küçük ama çok önemli bir ricada bulunacağım. Kanalımız neredeyse bin aboneye ulaşıyor ve seni bu yolculukta yanımda görmek istiyorum. Şimdi bana yorumlarda söyle, hiç sevdiğin biri aniden ortadan kayboldu mu? Nasıl geçti? Merak ediyorum. Şimdi sana anlatacağım bu kısmı dinlerken lütfen dikkatli ol. Çünkü işler tam da burada karışmaya başladı. O akşam kızım dışarı çıktı, arkadaşlarıyla buluşacakmış. Ben de tamam, sorun yok dedim. Büyüdü sonuçta, kendi hayatı var. Ama o gece, o gece hiç beklemediğim bir şey oldu. Ertesi sabah telefonunu açmadı. Önce düşündüm, belki uyuyordur, telefon sessizde olabilir. Ama saatler geçtikçe, mesajlar cevapsız kaldıkça kalbim sıkışmaya başladı. Acaba nerede, diye sormaya başladım kendi kendime. İkinci gün geldiğinde, içimde büyüyen o kötü his, yerini umutsuzluğa bıraktı. Hiçbir iz yoktu. Ne telefon ne mesajlar, hiçbir şey. Evde sessizlik vardı ama içim fırtına gibiydi. Telefonu elimden düşürmüyordum ama o hep sessizdi. İşte tam burada seninle çok samimi bir şey paylaşacağım. O korku, bilmiyorum, anlatması zor ama sanki kalbin yavaş yavaş parçalanıyordu. Gözlerim uykusuz, yüzüm yorgun. Bir şeyler yanlış gidiyor, diye içimden geçirdim. Ve inan, üç gün boyunca bu korku her nefesimde, her düşüncemde vardı. O üç gün, normal zamanların ötesinde, başka bir gerçeklik gibiydi. Zaman geçmiyor, sadece korku ve endişe büyüyordu. Şimdi bana dürüstçe söyle, sen böyle bir şeyi yaşadın mı? Ya da en azından böyle bir korku, böyle bir belirsizlik hissettin mi? Yorumlarda bana anlat, gerçekten merak ediyorum. Bu belirsizlik içinde, zihnim binlerce senaryo kuruyordu. Acaba başına bir şey mi geldi? Yoksa başka bir şey mi var? Ama kimse bilmiyordu. Hiç kimse. İşte tam bu anda, insanın içinde hem umut hem de korku aynı anda var oluyor. Ve insan, bu duygular arasında sıkışıp kalıyor. Ne yapacağını bilemiyorsun. Sana itiraf edeyim. O günlerde çok zorlandım. Ama yine de bir şey vardı içimde, pes etmeme neden olan.
Bir umut. Ama sonra, sonra olanlar. Ah, inan bana, hiç beklemediğim şeylerdi. Hazır mısın? Çünkü hikaye daha yeni başlıyor. Şimdiye kadar anlattıklarım sadece fırtınanın başlangıcıydı. Bu kısımda duygularımı paylaşmak istedim çünkü biliyorum, sen de benzer şeyler yaşamış olabilirsin. Veya en azından hissettiklerini anlayabiliyorum. Seninle bunu konuşmak benim için çok değerli. Nasıl hissediyorsun? Yorumlarda bekliyorum. Ve unutma, hikayenin devamı çok daha şaşırtıcı olacak. İstersen bir sonraki bölüme geçelim mi? Seni bekletmek istemem. Ama bekle, geri döndüğünde yanında getirdiği şey, asla hayal etmediğim bir şeydi ve her şeyi değiştirdi. Üçüncü gün kapı açıldı ve kızım içeri girdi. Elinde minik, küçücük bir bebek vardı. Gözleri yorgun, yüzü endişeliydi. O an ne yapacağımı bilemedim. Bir anda tüm dünyam durdu sanki. İşte tam burada hayat bana en büyük sınavını verdi. Çünkü o bebeği görünce kelimeler boğazımda düğümlendi. Ne diyeceğimi, nasıl tepki vereceğimi bilemedim. Yalnızca baktım. Ve o sessizlik içinde kalbim bir yandan paramparça olurken, diğer yandan umutla doldu. Kızım, o an bana her şeyi anlattı. Nasıl olduysa, bir gecede hayatı baştan sona değişmişti. Tanımadığı bir adamdan doğan bu bebek, onu korkutmuş ama vazgeçirememişti. Çünkü hayat bazen en beklenmedik yollardan seni sürüklüyor ve insan o yollarda kayboluyor. Biliyorum, bunu duyduğunda senin de içinde bir sürü soru var. Nasıl olur? Neden haber vermedi? Peki ya biz? Ama inan, o gece yaşananlar basit değil. Anlatılan her kelime, gözlerindeki çaresizlikle ağırlaşıyor. Ama işin içinde bir mucize vardı, o bebek. Masum, savunmasız ve sevgiye muhtaç. Ve o an anladım ki, artık hayatımız asla eskisi gibi olmayacaktı. Korkularla, endişelerle dolu bu yolculuk, aynı zamanda yeni bir başlangıçtı. Bir yandan nasıl koruyacağımı, nasıl destek olacağımı düşünürken, diğer yandan kızımın cesaretine hayran kaldım. Çünkü o kadar zor bir durumun içinde, o bebeği kucaklamıştı. Ve ben de ona destek olmak zorundaydım. Şimdi sana sormak istiyorum. Böyle bir anda sen ne yapardın? Kızını, torununu bir anda karşında görünce. Kalbin nasıl tepki verirdi? Düşün gerçekten. Benim için en zor olan, o anki karmaşayla hem kızımı hem de o minik bebeği koruma gücünü bulmaktı. Ve o gücü bulduk. Birlikte yavaş yavaş, adım adım. Bu hikayenin devamı, aslında bir mücadele, bir kabullenme ama aynı zamanda bir umut hikayesi. Çünkü bazen hayat bizi zorlayabilir ama önemli olan pes etmemek. Ve şimdi sana şunu söyleyebilirim, o bebek bizim için yeni bir başlangıç oldu.
Korkularımızı ve geçmişimizi aşmamız gerekti. Benim için en büyük ders, sevginin gücüydü. Senin de böyle anlarda sevginin ve sabrın ne kadar önemli olduğunu anlamanı isterim. Çünkü hayat, bazen karşımıza beklenmedik sürprizler çıkarır ve biz hazır olmadığımızda bile devam eder. Yorumlarda bana yaz lütfen, sen böyle bir durumla karşılaşsaydın, ne yapardın? Bunu gerçekten merak ediyorum. Hazır mısın? Çünkü hikaye henüz bitmedi, daha şaşırtıcı ve dokunaklı bölümler var. Şimdi, gel biraz daha derinlere inelim. Çünkü anlatacaklarım, bu hikayenin en çarpıcı kısmı. Kızım o gece nasıl kayboldu, ne yaşadı? Ve nasıl geri döndü, yanında o küçük bebekle. Hatırlıyorum da, o gece başladığında hiçbir şey olağan dışı değildi. Kızım sadece dışarı çıkacaktı, birkaç arkadaşıyla buluşup biraz eğlenecekti. Saatine dikkat et, demiştim ona. Ama o saatler hiç geçmedi. Telefonu açmadı, mesajlara cevap vermedi. İşte o an başladı kabus. İçimde bir ses, bu gece farklı diyordu. Kızımın yokluğu, sessizliği beni derinden etkiledi. Sanki zaman durmuş, dünya ağırlaşmıştı. Günler geçti ama asıl hikaye kızımın o gece yaşadıklarıydı. O, beklenmedik bir anda tanımadığı bir adamla karşılaştı. Bir anlık bir karar ve her şey değişti. O adam, hayatımıza ansızın girdi ve beraberinde o küçük mucizeyi bıraktı. Ama işin en zor yanı, kızımın korkusu ve çaresizliği oldu. Hiçbir şey planlanmamıştı. Hiçbir destek, hiçbir hazırlık yoktu. Sadece anlık bir olay ve sonuçları. Kızımın yanında olmamamın acısı ise başka bir yara. O üç gün, beni hem kırdı hem güçlendirdi. Çünkü en karanlık anlarda bile umut saklıydı. O gece yaşadıklarını dinlerken, gözlerindeki o karmaşayı gördüm. Utanç, korku ama aynı zamanda bir mücadele arzusu vardı. İşte o anda anladım, bu sadece bir trajedi değil, aynı zamanda yeni bir başlangıçtı. Hayat, bazen bizi beklenmedik yollara sürükler ve biz ancak o zaman gerçek gücümüzü keşfederiz. Ve şimdi sana sormak istiyorum, sen böyle bir durumda olsaydın, ne yapardın? İçindeki karmaşayı nasıl yönetirdin? Biliyorum, bu kolay değil. Ama en zor anlarda bile, sevgi ve anlayış bizi ayakta tutar. Şimdi bir dakika dur ve bunu düşün. Kendi hayatından bir anı getir aklına. İnsanlar bazen hata yapar, bazen kaçırır, bazen kaybolur. Ama önemli olan, onları yargılamak değil, anlamaya çalışmaktır. Bu hikaye benim için bir ders oldu. Kızımla aramızdaki bağ, o zorluklarla güçlendi. O bebek, sadece bir çocuk değil, bizim yeniden doğuşumuzun simgesi. Ve inan bana, bu hikaye burada bitmiyor. Daha anlatacak çok şey var, daha fazla sır ve duygu. Yorumlarda senin düşüncelerini okumak isterim. Sen böyle bir durumda nasıl hissederdin? Ne yapardın? Bu samimi sohbetimize katıl.
Şimdi bir sonraki bölüme geçelim mi? Çünkü gerçekler daha yeni ortaya çıkıyor. Ve şimdi her şeyi bildiğine göre, aklımdan çıkmayan bir soru sormam gerekiyor. Acaba sevgi daha büyük olduğunda her şeyi affedebilir miyiz? Şimdi biraz durup düşünmeni istiyorum. Bu hikayeyi dinlerken içinde ne hissettin? Korku mu? Merak mı? Acı mı? Hepsi olabilir. Çünkü insan böyle şeyleri kolay kolay unutmaz. Hele ki bir anne için. Kızım ve o küçük bebek hayatımın merkezinde artık. İnan, hiç kolay olmadı. Gece gündüz endişe, korku ve umutla geçen günler oldu. Ama öğrendim ki en karanlık anlarda bile ışık bulmak mümkün. Belki de hayatın en önemli dersi bu, korkularımızla yüzleşmek, onları kabul etmek ve devam etmek. Bir annenin kalbi, bazen en derin yaralarıyla bile sevgiyle atmaya devam eder. O küçük bebekle başlayan bu yeni hayat, aslında bizim için ikinci bir şans oldu. Şimdi bu hikayeyi seninle paylaştım çünkü biliyorum. Sen de benim gibi hayatın sürprizlerine hazırlıksız yakalanmış olabilirsin. Ya da bir gün böyle bir durumla karşılaşabilirsin. O yüzden lütfen bir dakika ayır ve düşün, kendi hayatında böyle zor anlarda nasıl davrandığını. İnsanları ne kadar yargılıyoruz? Ve ne kadar affedebiliyoruz? Benim için bu yolculuk sadece kızımla değil, kendimle de yüzleşme zamanıydı. Korkularımı, önyargılarımı bıraktım ve sevginin gücünü kabul ettim. Eğer bu hikaye sana dokunduysa, bana bir iyilik yap, beğen tuşuna bas. Bu kanalın büyümesine yardımcı oluyorsun ve birlikte daha fazla hikaye paylaşabiliriz. Abone olmayı da unutma, çünkü burası sadece bir kanal değil, birbirimizi anlayabileceğimiz, empati kurabileceğimiz bir yer. Ekranda çıkan diğer videoya da mutlaka göz at. Orada da seni bekleyen sürprizler var. Son olarak teşekkür etmek istiyorum. Burada bu anı paylaştığın için. Çünkü bazen bir hikayeyi paylaşmak, yalnız olmadığını anlamaktır. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bu hikayeyi beğendin mi? Aşağıya yorumunu bırak, ne düşündüğünü çok merak ediyorum. Benzer bir şey yaşadın mı? Benimle paylaş, konuşalım. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma, böylece hiçbir videoyu kaçırmazsın. İstersen, metni daha doğal hale getirmek ya da eklemeler yapmak için yardımcı olabilirim.